Merhaba sevgili öğrenciler. Onluk birlik alıştırmalarımıza devam ediyoruz. Artık bu onluk birlik alıştırmalarıyla beraber bu konuyu iyice öğrenmiş olacaksınız. Evet, videoyu izledikten sonra beğenip yorum yapmayı da unutmayın sevgili öğrenciler. Şimdi konumuza geçebiliriz. Bakın örneğimizde gökkuşakları var. Sayalım kaç tane gökkuşağı var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane gökkuşağı var değil mi sevgili öğrenciler? Ne yapacağız? Onluk ve birliklerini bulmak için öncelikle bir onluk grup oluşturacağız. on tanesini bir grup oluşturuyoruz. O zaman on tanesi bir grup oluştuğunda ne yapıyoruz sevgili öğrenciler? on tanesinden bir grup oluşturuyoruz. Bir onluk eder bir grup. Ve o grup dışında kalanlar ise birlikleri oluşturur. Onluğun dışında kalan birlikleri oluşturur. Bakın bir onluk oluşturduk. Şimdi dışında kaç tane kaldı? İki tane gökkuşağı kaldı. Bir onluk, kalanlar birliklerdir. İki de birlik kaldı. Şimdi sayımızı yerleştirebiliriz. Sayımız bir onluk ve kaç birlik vardı? İki tane de birliğimiz var sevgili öğrenciler. İki birlik. Birlikler bölümüne de iki yazıyoruz. Bir onluk iki birlikten oluşan sayı ise sevgili öğrenciler on ikidir. on iki. Evet. Örneğimize devam edelim. Evet, elimizde ziller var. Zilleri sayalım sevgili öğrenciler. Ve saydıktan sonra on tanesini bir grup oluşturacağız. Oluşturduğumuz grup bir onluk olur. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tanesiyle bir grup yaptık. Oluşturduğumuz gruba bir onluk grubu diyoruz. Bu bir onluk. Geri kalanları sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Evet. Bir onluk grup daha ortaya çıktı. O zaman kaç tane onluk oldu sevgili öğrenciler? İki tane onluk oldu. Geriye birlik kaldı mı? Hayır. İki tane onluk grubumuz var. Sıfır birlik var. Hiç yoksa birlik. Hiç olmadığı zaman sıfır yazıyoruz. Unutmayın sevgili öğrenciler. İki onluk, sıfır birlik. Hiç birliğimiz yok çünkü.
Artmadı yani onluk gruplarından hiç birlik artmadı. O yüzden hiç olduğu zaman, yani hiç olmadığı zaman yazacağımız sayı sıfırdır. İki onluk sıfır birlikten oluşan sayımız ise sevgili öğrenciler yirmidir. Evet. Devam ediyoruz örneklerimize. Bu örnekleri çözdükçe artık onluk birlik konusunu iyice öğrenmiş olacaksınız sevgili öğrenciler. Şimdi elimizde elmalar var. Elmalarımızı sayacağız ve on tanesiyle bir onluk e, grup oluşturup onluk onluk grup oluşturuyoruz. Artan birlikler ise birliklere yazacağız. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on tane elmamızı bir grup yaptık. Yani bir onluk oluşturduk. Peki onluk grubu dışında kalanlar kaç tane? Yani birlikler kaç taneymiş? üç, dört, beş, altı, yedi tane de birliğimiz kaldı onluk grubu dışında. O zaman nokta nokta onluk kısmına bir tane onluk grubu olduğu için bir yazıyoruz. Bir onluk, bir onluk yazıyoruz. Birlik kısmına ise sevgili öğrenciler onluk grubu dışında kalan yedi tane elma var gördüğünüz gibi. Birlik grubu dışına da yedi birlik yazıyoruz. O zaman bir onluk yedi birlikten oluşan sayımız sevgili öğrenciler kaçtır? Evet, tabii ki on yedidir. Devam edelim örneklerimize. Bu örnekler sizi konuyu daha iyi anlamanıza sebep olacaktır. Şimdi taban blok, onluk taban bloklarıyla, onluk ve birlik taban bloklarıyla konuyu ele alacağız. Bakın üst üste on tane kutu olduğu için buna bir onluk diyoruz. Bu bir onluk. Evet, yanında bir onluk daha var. Üst üste on tane kutu var değil mi? O zaman buna onluk bloğu diyoruz. Sevgili öğrenciler, bakın kaç tane kutu var? on tane. Buna onluk taban bloğu diyoruz. Bir onluk, bir tane de yanında var. İki onluk. Evet, bunlara onluk blok diyoruz. Bunu onluk olarak ele alacağız. İki tane onluk var. Şimdi birlik blokları sayalım. Tek olanlar da birlik bloklar. Kaç tane birlik var? Bir, iki, üç, dört. Dört tane de birliğimiz var. O zaman iki onluk dört birlikten oluşan sayımız yirmi dörttür.
Evet, yirmi dördün okunuşunu da yazıyla yazalım. Yazıyla yazarken neye dikkat ediyoruz? yirmi dört. Aralarında boşluk koyuyoruz gördüğünüz gibi kelimeler arasına. yirmi ve dört arasında boşluk var. Bitişik yazılmaz. Diğer bir örnek daha yapalım. Bir onluk bloğumuz var sevgili öğrenciler. Bir onluk. Sonra da birlikleri sayalım. Onluk kısmında bir tane onluk yazıyoruz. Bir onluk. Kaç tane birliğimiz var onu sayalım. Birlik bloklarından. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane de birliğimiz var. Bir onluk sekiz birlikten oluşan sayımız sevgili öğrenciler on sekizdir. on sekiz. Evet, rakamla yazalım. on sekiz diye yazıyoruz. Sonra da okunuşunu yazıyla yazacağız. on sekiz. Yazarken yine hatırlatıyorum. Yazılan on ve sekiz kelimelerin arasında boşluk yaz bırakıyoruz. Rakamları yazarken kelimeler arasına boşluk yap bırakırız sevgili öğrenciler. Evet, yine onluk ve birlik bloklarıyla örneklerimize devam ediyoruz. Elimizde kaç tane onluk bloğu var? Bakalım. bir, iki onluk bloğu, üç, dört tane onluk var. Evet, dört onluğumuz var. Şimdi de birlikleri sayalım. bir, iki, üç, dört tane de birliğimiz var. dört onluk, dört birlikten oluşan sayıyı hemen bulalım. Evet. Evet, hepiniz bildiniz. Aferin size. Tabii ki dört onluk, dört birlikten oluşan sayı kırk dörttür. Okunuşunda kırk dört diye yazıyla yazabiliriz. kırk dört. Evet. Şimdi de onluk ve birlikleri verilmiş. Bizim bu sayıları bulmamızı istiyor sevgili öğrenciler. beş onluk artı yedi birlik. Aradaki artı ne demek? beş onluğun üstüne yedi birlik ekle demektir. Yani beş tane onluk nedir? beş tane on üst üste sayalım. on, yirmi, otuz, kırk, elli demektir. ellinin üstüne yedi eklediğimizde elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi. elli yedi sayısını buluruz. beş onluk yedi birlikten oluşan sayı elli yedidir deriz. Evet, üç onluk altı birlikten oluşan sayıyı bulalım şimdi sevgili öğrenciler. üç onluk altı birlikten oluşan sayımız otuz altıdır. bir onluk bir birlikten oluşan sayı ise sevgili öğrenciler Evet, buldunuz. Aferin size. on birdir. Evet, size zaman tanıyorum burada bulun diye. Evet, elimizde yine bir abaküs boncukları var. Bu boncuklardan faydalanarak küçük bir abaküs tablosu oluşturacağız. Evet, onluk sırası ve birlik sırası. Buralara boncuklar dizeceğiz sevgili öğrenciler. Mini abaküsümüzü oluşturacağız. Onluk bölümü ve birlik bölümü var. Onluk bölümünde bir tane boncuk var. Yani bir onluk var demektir. Birlik bölümünde ise iki boncuk var. İki birlik var demektir. Evet, şimdi bu, bu mini abaküsümüzde oluşan sayıyı bulalım. Bir onluk ve iki tane de birlik var. Bir onluk iki birlikten oluşan sayımızı bulacağız sevgili öğrenciler. Gördüğünüz gibi bir onluğumuz ve iki birliğimiz var mini abaküsümüzde. Boncuklara bakarak sayıyoruz. Bir onluk iki birlikten oluşan sayımız kaçtır? Evet, aferin sevgili çocuklar. Tabii ki on ikidir. Evet, derslerinizde başarılar diliyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Kanalımızı aynı zamanda arkadaşlarınızı da önerirseniz sevinirim. İyi günler sevgili öğrenciler.